Kültürel değerlerin geliştirilmesine her zaman destekçiyiz ve devam edeceğiz. Ayancık Belediyesi olarak Kültür Bakanlığı ve Anadolu Efes İşbirliği ile desteklenen Ayancık'ta Ketenin Yolculuğu projesine destek vererek kültürel değerlerimize sahip çıkıyoruz. Ayancık'ta oluşturulacak yeni turizm rotalarından biri olan Halk Eğitim Merkezi Keten Evi, Ayancık Belediyesi'nin katkılarıyla ziyaretçilerini karşılamaya hazırlanıyor. Belediyemiz ketenin ipe dönüştürülmesinde ihtiyaç duyulan taş fırın, havuz, sundurma, ahşap tarabalar ve atölye bahçesinin betonlanmasını gerçekleştirerek projenin destekçisi olmuştur. Ayancık Belediyesi olarak her zaman kültürel değerlerimize sahip çıkacağız ve Ayancık'a katkı sunan projelere destek vermeye devam edeceğiz.